Evet. Şimdi tekrardan sana anlatmaya devam edeyim şu kısmı. Sen şeye link göndereceğin zaman, Firebase'e link göndereceğin zaman bu şekilde gönderiyorsun. Yani hemen bir alt satıra geçeyim. Tırnak, ters slash, tırnak, buraya bağlantını yazıyorsun. HTTPS slash slash, ondan sonra mesela bybug.ml diyelim. Böyle bir bağlantın var. Daha sonrasında bunun yanına bir kere daha ters slash atıyorsun. Ve iki kere nokta nokta tırnak işareti koyuyorsun. Bu Firebase'de bir text, yani bir string değeridir. Şimdi bunu normal şartlarda gönderdiğimizde buradaki slash işaretinden bölüyor ve bunları alt satıra atıyor. Yani şu şekilde oluyor. Şu an gördüğün şekilde oluyor. Yani bağlantı bu şekilde geliyor. Bu şekilde gelirse de bozuluyor haliyle. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? O videoda da gösterdiğim gibi. Buradaki slash işaretlerini, yani standart olan slash işaretlerini silip Alt GR tuşu, yani space tuşunun yanındaki Alt GR tuşuyla alt tire işaretini basıyorum. İki kere basıyorum bu şekilde. Yani bütün slash işaretlerini bununla değiştiriyorum. Daha sonra burada gösterdiğim gibi tüm metni değiştir adlı bloğu alıyorum. Tüm metni değiştir. Bu bloğu aldıktan sonra parça, yani değiştirilmesi gereken kısım. Şu an sesimi alıyor musun?
Evet.
Ha, tamam. Yine internet gitti sandım, bir korktum. Dikey işareti yatay slash ile değişti. Yani normal slash işaretiyle değiştir dedik. Yani bunları bu şekilde Firebase'e yazdık. <clears throat> Bize şu şekilde döndürmesini istedik. Şu şekilde döndürmesini istedik. Yani bu şekilde yazıyoruz. Bu şekli alıyor. Ve bize bu şekilde geliyor. Daha sonra burayı parçaladık. Yani bu değiştirdik yazısını. Nasıl gelecek? Şu şekilde gelecek. Tırnak işareti HTTPS bybug.ml olarak gelecek. Bir tırnak işareti daha. Bu tırnak işaretlerini silmemiz lazım. Yoksa sesim bana geri döndü. Yoksa bunu link olarak gösteremeyiz aktivite başlatıcısına. Bu yüzden buradaki aynı işlemi bu sefer tırnak işaretine yapıyorum ve bu sefer yine boş bir tekstle değiştiriyorum. Yani bu tırnak işaretlerini sil diyorum. O yazıdan kaldır. Bu sefer ne çıkıyor ortaya? Saf bir şekilde bağlantımız çıkıyor. HTTPS /bybug.ml.
Anlamadığın yer var mı?
Yok, şu anlık anladım.
Tamam. Eğer bu şekilde yaparsan, zaten YouTube'daki örnekte de göstermişim. Yorumlara da yazmışım. Burada Discord'da da yazdığım gibi. Bu şekilde yaparsan eğer güncelleme bağlantısında herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Eğer tekrardan bir uyarı alıyorsan, ki bu uyarı büyük ihtimalle 603 müydü, öyle bir uyarı veriyor. Buradaki Android nokta intent nokta action nokta view, I işaretiyle yazılıyor. I ile yazılıyor yani. View. Yani bu kodda bir sıkıntı vardır. En sonunda activity başlatıcısına etkinliği başlat diyoruz. Burada anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok, şu anlık anladım.
Tamam. O zaman bununla bir sorunumuz çözüldü.
Bu kısmı.
Bunu eğer anlamadığın kısmı olursa YouTube'dan tekrarına bakarsın. İkinci soruya geçelim.
O hani o ne Signal diye hani bir mesaj gönderme sitesi vardı ya, o kısımda mesaj bana gelmiyor.
One Signal'de mi?
Evet.
Tamam. Projende One Signal Fix isimli eklenti var mı?
Evet var, hatta ben onu da yazmıştım oraya. Fix eklentisini de eklediğime rağmen hala gelmedi.
Peki bütün adımları doğru yaptığına emin misin şu videodaki?
Evet, eminim, hepsini tekrar yani güzelce yaptım. Hiçbir sıkıntı yoktu ama gelmedi.
Tamam, şimdi bunları not almanı istiyorum. İlk olarak üst taraftaki ayarlar çarkına tıkladığın zaman burada Publishing, pardon, API Keys isimli kategoriye geldiğinde One Signal uygulama kimliği App ID diye geçer. Burada olduğundan emin ol. Eksiksiz olduğundan emin ol. Bu bir. İkincisi, Firebase'de burada mevcut mu? Evet. Firebase'de Google Service JSON isimli bir dosya var. Bu dosyanın assetlerin yani varlıkların içerisinde olduğundan emin ol ve gerekirse bu dosyayı yenile. Çünkü bazen bu dosya sıkıntılı olabiliyor. Yanlış dosya atmış olabiliyorsun vesaire vesaire. One Signal Fix eklentisini koymayı unutma. Buradaki Firebase veri tabanı kesinlikle olmalı. Bu içeride olmalı. Bununla beraber burada daha öncesinde bahsettiğim gibi, videoda bahsettiğim gibi bildirimler isimli bileşenin içeride olması gerekiyor ve bunların hepsinin screen 1'de olması gerekiyor. Yani buraya bildirimleri bu şekilde atmış olman gerekiyor. Notification diye geçer bunlar. Ardından One Signal Fix eklentisini de buraya atıyorsun.
Bu kadar. Yani o an ondan sonra çalışması gerekiyor. Eğer hala çalışmıyorsa bunu bana Telegram'dan tekrardan bildirmen gerekir.
Bu da şey, şimdi bunu daha önceden videolarınızda görmedim ama şey var hani bu mesela SMS'le bildir şey SMS'le hani onaylama sistemi veya Google'la onaylama sistemleri gibi şeyler nasıl yapılıyor diye onu bilmiyorum.
Şimdi Firebase Auth. Umarım bu sesin yankılanması videoya gelmiyordur bu arada. Rezil bir şey olur. Tabii problem değil de. Şimdi Firebase Auth efendim.
Yani ha şey hani o sesin yankılanmasında şu anlık yapabileceğim bir şey yok, kusura bakmayın.
Yok canım, ne olacak? Şimdi burada telefon numarası ile giriş yapmak isimli bir blok var. Yani phone number sign in yazıyor. Bu bir bakıyorum, kontrol ediyorum. Evet. Şu şekilde çıkartacağım. Daha öncesinde ben bunu kullanmıştım bu arada. Butona tıklandığında, yani bir buton çıkartalım mesela, atıyorum. Bunu sana yüzeysel anlatacağım. Direkt içine girmeyiz. Çünkü bunun için direkt Firebase ile içi dışlı olmamız gerekiyor. Mesela buraya bir hatta 500 değil. Bunu şöyle yapman gerekiyor. Artı 90 544 544 44 44. Mesela sağladım bir numara. Bu şekilde artı 90 ile beraber, yani alan koduyla beraber yazdığın zaman bunu direkt olarak Firebase'e bir telefon olarak gönderiyor. Firebase'den dönüş sağlandığında bir kutuya yazdı diyelim. Yani 6 haneli bir kutu verdirdin sen oraya. Zaten buraya rastgele bir kod geliyor Firebase tarafından. Daha sonra verify, yani onaylama yapması için böyle bir blok var. Bu da mesela atıyorum SMS'i onaylama butonu olsun. Buraya tıkladığın zaman eğer bu doğruysa direkt olarak giriş başarılı verir. Yani şuradaki giriş başarılı değerini verir. Yani bunu bu şekilde açıklayabilirim sana.
Hatta tekrardan ben bunu çıkartamamıştım içerisinden şey hata vermişti. Ha, ama hani bu
Tam olarak anlayamadım bu arada.
şey, bir dakika sizin hemen o videonuza bakıyorum. Şu an ismi benim aklımda da kalmadı. Bir hata vardı, onu veriyordu.
AAPT hatası mı?
Ha, aynen APT hatası veriyor. Ama ben hiçbir boşluk falan yoktu. Hani o yüzden onları düzeltemedim.
Projeni şu an burada açabiliyor muyuz? Bana AI olarak atabilir misin?
Bir dakika.
Evet, çok hızlı açıldı galiba, proje küçük. Aynen, tek ekran.
Zaten yeni açmıştım hani bunun için.
Şimdi burada bir AAPT sorunumuz var, doğru mudur?
Evet öyle hatırlıyorum. Yanlış olmasın gene bir deneyim.
Şu an ben deniyorum. Evet, tamam. AAPT hatası aldık. Evet, günlüğü. Evet, AAPT stage. Günlüğü bir inceleyelim. Nerede bir hata çıkmış? Yale Compiler'da bir hata çıkmış. Evet. Önce <clears throat> bir assetleri kontrol edelim. Assetlerde bir problem var mı? Yok. Ters bir 200 lira gördük. Burada da bir yok.
Evet herhangi bir fotoğrafı göndermiştim.
<laughs> UYV kapat. Tamam. Burada herhangi bir hata göremiyorum. Ayarlar sekmesine bir bakalım. Açılış ekranı etkin. Peki. Buralara hiç karışmayacağım. Evet, ilk hatayı bulduk. Temada light veya dark olması gerekirken burası boş. Burayı light yapıyorum. Açık renkli tema. Publishing kısmını göz gezdirdim. Burada bir herhangi hata göremiyorum. Burada bir hata yok. Burada da bir hata yok. Buralarda bir hata yok. Tasarım paneline bakıyor. Paneline döndüm. Eklentilere baktım. Burada bir hata yok. Evet, şurada bir bileşenleri ufaktan göz gezdireceğim. Bir hata var mı yok mu? Tamam, tekrardan bir çıktı almayı deneyelim. Şu video. Göstereyim bir saniye. Evet, buradaki algoritmalarda teknikler isimli video. Yani dediğim gibi bak şu an mesela APK çıkartmayı başardık. Oyun yapmak normal uygulama yapmaktan kat be kat daha zordur. Şu an gördüğün gibi APK'yı aldık.
Sadece burayı kaçırdım. Hani onun dolayı olmadığına şu an ne bileyim şaşırdım.
<laughs> Bir hayal kırıklığı. Hata şuradaydı. Şurayı kontrol etmen lazım. Burayı. Yeni proje açtığın zaman ya bunun hatasını, sıkıntısını, çözüm şeyini söyleyeyim sana. Neden böyle bir şey yaşanıyor? Kodulara gelen güncellemeden sonra ki her kodular güncellemesinde belli başlı ufak değişiklikler yapılır kodular ekibi tarafından. Yeni bir proje oluştururken normalde bu kadar fazla seçenek yoktu. Uygulama ismi yoktu mesela. Temalar burada varsayılan olarak gözüküyor. Hala öyle. Fakat eski projelerinde eğer tema varsayılan ise onları boşaltmış koduların şu anki algoritması. Bu yüzden hata çıkıyor. Anladın mı? Mesela buradaki paket adı vesaire. Bunlar hata çıkartabiliyor. Bunları kontrol etmek lazım.
Şimdi bu da bittiyse o zaman diğer sorum da şey, hani bu sefer bir uygulama falan değil. Hani bu mesela güncelleme olsun, bu hani mesaj gönderme olsun, internet olsun, bunları nasıl bir uygulamada birleştirebiliriz? Hani onu yapamadım bir türlü.
Evet. Hem videoda hem de seninle beraber ilk kez ByBug Tekno'nun o zaman bir kodlarına girelim. Bir kodlarını bir görelim. Sana buradan örneklendirme yapayım.
Tamam.
Alabilir miyim senden rica ediyorum.
Hani mesela bu güncelleme olsun veya mesaj gönderme, bu internet olayı falan, bunun üçünü nasıl mesela bir uygulamada birleştirebiliriz?
Mesaj gönderme, internet dediğin şey internet kontrolü mü?
Evet, hani bu internet kapalıyken hani girememesini sağlama az önce yaptığımız uygulama ve hani ona signal kullanarak mesaj gönderme ve güncelleme, mesela bunların üçünü nasıl bir uygulamada yapabiliriz?
Çok güzel. Şimdi bak burada senin kafanı karıştıracak çok fazla algoritma var. Sana bunları ben basitlemesine biraz anlatmak istiyorum. Öncelikle şu üst kısımlara vesaire şunlara vesaire takılma. Bunlar uygulama menü, hani normal uygulamalar menüsü var ya telefonun kendine ait olan. Oradaki mesela ben bir bildirim gönderiyorum. O bildirimin sayısını göstermek için kullandığım bir kısım burası. Buralara o yüzden bakma. Şimdi internet kontrolü dediğimiz zaman öncelikle ByBug Tekno uygulamasında uygulamaya ilk girdiğinde eğer internetin yoksa senin karşına bir şey çıkartıyor. Pop-up çıkartıyor. Yani bir uyarı çıkartıyor. Diyor ki senin internetin yok. Bunu nasıl kontrol ediyor? Burada gördüğün if sorgusunda is mobile connection ve is Wi-Fi connection isminde iki farklı blok var. Bu bloklar A isimli, şuradan göstereceğim. A isimli bileşenimizde mevcut olan iki blok. Bu bloklarla sorguyu yaptık. Yani veya dediğimiz o mantık bloğuyla, onu da şurada görebilirsin. Mantık yani boolean içerisinde burada veya diye geçiyor zaten. Bu veya bu ikisinden biri olmak zorunda diye bir sorgu yapıyor. Bunun ucu nereye dayanıyormuş? Hemen ona bakalım. İşaretledim şu an. Bak gördün mü? Uyarıyı göster isminde bir prosedürü yapmışım. Demişim ki sunucu problemleri. Şu an hiçbir bağlantıya sahip değilsiniz. Burada bir uyarı vermişim kullanıcıya. Bu sayede internetin kontrolünü elime almışım. Ve eğer bir sıkıntı çıkarsa burada onu kontrol edebiliyorum. Ama diyelim ki adam uygulamasını açtı. Uygulamayı açtı. Uygulamayı kullanmaya başladı ama birdenbire internete gitti. O nasıl kontrol edeceğiz? Aynı şekilde Burada A isimli bileşenimin içerisinde bağlandığında ve bağlantı kesildiğinde adında iki blok var. Bağlantı kesildiğinde sen ister uyarı gösterebilirsin, ister direkt kontrol içerisinden uygulamayı kapat veya ekranı kapat diyebilirsin. Online bir ekran varsa. Bu tamamen.